Geçenlerde Aga ile kültürel bir şekilde ranked kasarken lane'e vardığım zaman item almadığımı gördüm. Ve bir efendi gibi bunu söyleyip özür dileyip, ki bu çok büyük bir kayıp değil, base'e gidip item alıp geri gelebilirim ki bunu da yaptım zaten. Yanımdaki o arkadaş gidip level 2'de elinde flash'ın olmasına rağmen kulenin yanında ölüyor. Ve kendi hatasını kabul edip oyuna devam etmek yerine beni suçlayıp oyun boyunca da trolledi. Gerçek hayatta bu söylediklerinin çeyreğini bile söyleyemese de burası sanal ortam. Oyun boyunca da chat yap. Ve zaten yazdığı kelime sayısından çok yazım hatası vardı. Bir ebeveyn 10 yaşındaki çocuğun eline sözlük değil de gidip bilgisayar tutturursa olacağı bu. Ben de bu ve bunun gibi arkadaşların üzerinde biraz konuşulması gerektiğine karar verdim. Bahsettiğim pezevenk de bu. LoL oynayan kitleye sesleniyorum. Eğer derecenize denk gelirse dodge'layın. Öncelikle şunu belirteyim. Benim gaming hayatımın %80'i belki online oyunlarla geçti. Ha, bilmiyorum, tekli oyunları falan çok sevmiyordum. Online oyunların yazılı olmayan şöyle bir altın kuralı vardır. Bir oyunun ne kadar sistem gereksinimleri düşükse ve o kadar kolay elde ediliyorsa kitlesi o kadar toksik olur. Bunlara Minecraft, Zula, LoL gibi oyunlar örnek gösterilebilir. Ve son söylediğim oyunda yaklaşık 2400 saatim var. Bu arada kesinlikle altın kuralı yanlış anlamayın. Bilgisayarı zayıf olan insanların mecbur bu oyunları oynadıkları ve gerizekalı olduklarını söylemiyorum. Kendi gaming tecrübemden anladım ki bu tarz gerizekalılar genellikle bu oyunları oynuyorlar. Altını çizerek söylüyorum, geneli, hepsi değil. Bence en gerizekalı kitleye sahip olan LoL'de bile bazen düzgün insanlara denk gelebilirsiniz. Ama çoğunlukla bu yaşanmayacak. Kendi hatanı kabullenmek veya hatanı kendinde aramak zordur. Kolay olan başkalarını suçlamaktır. Böyle bir söz vardır, belki duymuşsunuzdur. Bu söz online oyunlarda da geçerli. Online oyunun temelinde takım oyunu yatıyor. Ve takımınız kendi arkadaşlarınızdan oluşmuyorsa mecbur tanımadığınız insanlar geliyor ve onlarla oynuyorsunuz. Ki bunun da sorun olmaması gerekiyor çünkü muhtemelen ona el attıktan sonra birbirinizi hiçbir zaman görmeyeceksiniz. Ha, çok yakın olup birbirinize arkadaş eklerseniz bilemem. Ama o gelen kişiler arasında öyle embesil bireyler olabilir ki. Yani düşünüyorsunuz, bu ne? Buna kim bilgisayar aldı? Adam gidiyor karşı takımdan çok kendisi kendi takımına zarar veriyor. Bunu komik buluyor ve üstüne küfür ediyor. Ki yüksek ihtimalle bu küfürleri gerçek hayatta hiç kimseye söyleyemez. Abicim size ne yapıyorlar? Okulda falan çok mu ezikliyorlar? Çok mu dövüyorlar? Hiç arkadaşınız falan yok mu? Stresi milletin oyunun <laughs> atıyorsunuz. Şöyle de bir oyun var. Hepiniz tanışıyorsunuzdur. CSGO. Hatta kanalımda bir iki tane videosu da var yani şey. Hay Deagle gibi hanım. Aga anladım, yüz yüze olmayacak bu iş. Bu yüzden arkalayacağız. Ananın badana bozamaz yanıma bitirim olana koluna değin. Yo. <clears throat> Kardeşim rahatsız etmiyorum değil mi?
Kesin ek bu arada.
Bu oyunun paralı olduğu zamanlar her şey az çok iyiydi. Oyuna ulaşması biraz zordu ve kitlesi toksik değildi o kadar. Hile zaten çoğunu yemiyordu bile. Ama her şey oyunun bedava olup da skinlere daha fazla ağırlığın verilmesiyle başladı. Şu an gireceğiniz her maç, her oyunda noob, hile ve toksik. Bunlardan illa bir tanesine denk geleceksiniz. Ve şöyle de bir olay var ki oyunu çoğunlukla Rusların oynamasına rağmen toksikliği Türkler yapıyor. Bu videoda Rus bir yayıncı Türk bir takıma düşüyor. Oyun boyunca bunların götünü taşımasına rağmen oyunun sonunda onu kickliyorlar.
Ohohohoho.
Хороший турецкий КС, ёпта. Это чётко, бля.
5 minutes later.
Это чётко.
İşte bu tarz evlatları yüzünden normal Türk oyuncuları sevilmiyor. Bazen Türkçe bile konuşmuyorum çünkü ya ciddiye alınmıyorum ya oyun dojlanıyor veya direkt küfür yiyorum. Oyuna gelen Türkler inanılmaz fazla küfür ediyor ve geneli geri zekalı. Ve milleti çok yansılıyorlar. İngilizce veya Rusça konuşan tipleri taklit etmeye çalışıyorlar. Ki bunu neden yaparsın yani? Neyse, konumuz bu değil. Konumuz hile. Oyunda kolların işe yaramadığını anlayan bazı şahsiyetler onları geliştirmek yerine hile kullanıyorlar. Ben kendimi bildiğim bileli hiçbir online oyunda hiçbir zaman hile kullanmadım. Bazen inanılmaz tilt oluyordum bu dereceye gelecek kadar ama kullanmadım yani, bilmiyorum. Çünkü saçma abi, kolsuzsun işte, niye kendini kandırıyorsun? Ve Valve'ın hilelere müdahalesi, Merkez Bankası'nın dolara müdahalesi gibi bir şey. Yeni anti-cheat, yaş sınırlaması, daha az toksik bir kitle, server ayrımı, hiçbir işe yaramayan yeni bir silah. <laughs> Evet. Oyun yapımcılarının fazladan birkaç kilo alabilmek için oyunu pay to win yapmadan önce Zula'da oynuyordum. İyi de oynuyordum aslında ve sorun da burada başlıyordu zaten. Oyundaki şahsiyetler sırf onları öldürüyorum diye tilt oluyorlardı. Hatta bir tane mal vardı, sırf onun arkasında vuruyorum diye bana arkacı diyordu. Ve chatte çocuğa açık açık sormuştum. Kanka mal mısın? Önüme çıktın öldürdüm. Bana ne nereden vurduğuma? Her çok hoşuna gitmiyorsa etrafına bak, ses kas, ne diyeyim artık, FPS oyunu oynuyoruz. Ki zaten oyuna daha fazla para yatırdıkları için kendilerini iyi sananlardan bahsetmiyorum bile. Öyle tipler var ki diğer oyuncularla eşit tutulsalar silah bakımından hiç şansları yok. Şöyle de bir olay var. Oyunlar kitle olarak ikiye ayrılır. Mesela Zula, CSGO, Brawl Stars gibi oyunların kitlesi tamam toksik olabilir ama buradaki insanlar toksikliği toksiklik yapmak için yapıyorlar. Herhangi bir velet Brawl Stars'ta başkasının annesi hakkında iyi şeyler söylemeyebilir. Ama bunu gidip de gerçek hayatta onun yüzüne söylemez. Sanal üzerinde olan şeyler sanalda kalır. Ama şöyle de bir şey var. World of Tanks'in kitlesini, ki bu oyunu bilmeyenler yoktur reklamlardan, genellikle 30 yaş üstü amcalar oluşturuyor. Bilmiyorum, amcalar eski zamanlara falan düşkünler galiba. Kesinlikle büyük yaş kitleye saygısızlık yapmaya çalışmıyorum ama 90'larda büyüyen bir kitle internetin kurallarını pek de bilmiyorlar. Sanalda yaşanan şeylerin %99'unun genellikle sanalda kaldığını bilmiyorlar. Ve mesela yarım akıllı birisinin onlar hakkında söyledikleri şeyleri ciddiye alıyorlar. Ve mesela Glad Valakas'ın bu tarz trollemeleri çok ünlüdür. En azından Rus YouTuber'ına. Maalesef videosundan herhangi bir parça koyamam çünkü küfürden dolayı muhtemelen içimden geçerler. Ama adam her fırsatta kavgayla, mahkemeyle, IP ile her şeyle tehdit ediyorlar. Yüksek ihtimalle de sırf bu yüzden onları trollüyor. Çünkü herhangi bir veletin anneniz hakkında kötü şeyler söylemesi tamam komik olabilir eğer videoysa da. Ama 40 yaşındaki bir amcanın sizi polisle tehdit etmesi veya sizi döveceğini falan söylemesi bence daha zevkli.
Neyi başaramadın?
Bu oyunlardan bahsetmişken PUBG'ye değinmemek elde değil. Ve şimdiden kimse kusura bakmasın ama PUBG denildi mi benim aklıma şu tarz bir oyuncu geliyor. Bu şahsen benim düşüncem çünkü PUBG Mobile'da 50 artı level hesabım var. PUBG Lite'da ebesin kadar saatim var. Normal PUBG'de birkaç defa oynamışlığım var. Kuzen tarafımın geneli de bunlardan oluşuyor ve onlarla zaman geçiriyorum. Çekirdek falan olup ya tarlada ya trafoda ya da bir mekan vardı. Orada gidip oturuyorduk. Açılan klasik gazapizm, çakal veya Arapça şarkılardı. Ayrılıkla, sevgiyle, acıyla alakalı olanlar. Sayımız da fazla olduğu için oda falan kurup vs atıyorduk.
PUBG'de sesli de konuşan birisinin medeni olma ihtimali çok düşük. Çünkü bu medeni olanlar genellikle sesleri kapatıyor ve kendileri de konuşmuyorlar. O konuşan kişilerden de yaptığınız herhangi bir yanlışta veya söylediğiniz herhangi bir yanlışta küfür yeme ihtimaliniz çok yüksek. Karşılık verirseniz de kendi şehrine sizi kavga etmeye davet edecektir muhtemelen. Veya sizin adresinizi isteyip oraya kesinlikle gelmeyecek. Ve genel olarak zaten PUBG ile alakamı keseli çok oldu ve oyundan gerçekten nefret ediyorum ve milletin nasıl hala oynayabildiğine şaşırıyorum. Ama bu belki başka bir video konusu olur şu an. Ha bir de Roblox ve Brawl Stars'ın kitlesi var ama onlarla pek alakam olmadığı için bir şey söyleyemem. Kitlesini ama az çok tahmin edebiliyorum. Ve muhtemelen bahsettiğim bu toksikler fazlasıyla vardır. Minecraft'a değinmeyip geçmek de istemiyorum. Biliyorsunuz oyuna sallamazsam muhtemelen uyuyamam. İtiraf edeceğim, çocukluğumda bir aralar ben de oynuyordum. Çok da fazla videosunu izlemiştim. Minecraft'ta Griefer olayı var, bilmiyorum Türkiye'de böyle bir şey var mı? Hani şu başkasının serverına gidiyorsunuz, sizi öldürüp eşyalarını alıyor veya onlar sizin server'a girip serverınızın anasını... Bu tarz pezevenklere Griefer deniliyor.
Наверху заебись вообще, блядь. Да ты чё?
Ve bunları trolleyen bir adam vardı ki bu trollemelerin %90'ı kurgu oluyordu ama zevkliydi izlemesi. Mesela bir server satın alıp orada adminlik yapıyorsunuz ve gelen kişilere eşyalarınızı falan satıyorsunuz. Tabi bunu yapmak genellikle yasak oluyor ama gizlice yapanlar var. Sorun şu ki bunu yapanları izliyordum ve gelen insanların belki %80'i sizi kandırmak istiyor. Ve bu adam kendisini kandırmaya çalışan kişilerin kendi haritalarına gidiyordu çünkü adam direkt server'ın global sahibiydi. Yaptığı tüm evleri, biriktirdiği tüm eşyaları falan filan yok ediyordu.
Да ты тупой, сука, все, блядь! Иди нахуй, я тебе отказываю!
Neyse, bir sonuç çıkarmamız gerekirse bu tarz videolar bu toksik kitleyi ortadan kaldırmıyor. Belki sayılarını azaltıyordur. Ama bu toksikler her zaman olacak. Çünkü bazı insanlar gerçekten geri zekalı ve ikinci olarak bazen normal insanlar da o geri zekalı durumuna gelebiliyorlar. Sonuçta herkesin bir sabrı var. Ve unutmayın ki ninja gibi bir yayıncıyı bile tilt eden bir velet var.
Oh, fuck you, faggot.
The fuck you say to me, you little shit? <laughs> How
Evet, toksikler çok güçlü. Bu tarz tiplerle karşılaştığınız zaman ya genel olarak onları ignorlayıp oyununuza devam edin veya onlara direkt gülebilirsiniz. Bu onların inanılmaz sinirini bozuyor. Onun dışında dışarıda kimseye söylemeyeceğiniz şeyleri oyunda başkalarına söylemeyin. Teşekkürler.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.